Cumhuriyet Halk Partisi Çal ilçe örgütü olarak 5 Aralık itibariyle aday adaylığı süreçlerimiz bitti. Başvurular sonucunda iki başvurumuz geldi. İki başvuruda birisi Ali Güner Mete, diğeri Ahmet Hakan'dı. partimizin üst kollarıyla ve Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütümüzle beraber yaptığımız çalışmalar sonucunda ee, diğer aday adayımız Sayın Ali Güler Mete, e, bu işin Ahmet Hakan üzerinden gitmesini adaylık konusunda onun yapması konusunda e, söylemde bulunarak Ahmet Hakan tarafından e, destek yani destek sağlayarak da Ahmet Hakan'ın aday olması konusunda e, tek adaya gidilmesini istedi ve onun doğrultusunda da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Parti Meclisi'nin kararıyla e, Ahmet Hakan, Cumhuriyet Halk Partisi Çal ilçe başkanı, şey ilçe belediye başkanı, özür dilerim, ilçe belediye başkanı olarak e, adayı olarak sahaya çıktı ve biz çalışmalarımıza e, başladık. E, bugün mahallelerimize ulaşıyoruz, evlilerimize başladık. Bu süreçte Çal'ı nasıl e, güzel yöneteceğimizi, Çal'ı hak edeceği yere getireceğimizi söyleyerek çalışmalarımıza başladık. Bugün de siz basın mensupları ile beraberiz. E, sizin aracılığınızla deniz halkıyla, Türkiye halkıyla, çal halkıyla beraberiz. E, bugün sayın adayımız Ahmet Hakan'ı ben sizlerle baş başa bırakıyorum. Buyurun. Başbaşa. Teşekkür ederim. Sevgili basın mensupları, hepinize teşekkür ediyorum. Ben Ahmet Hakan, öğretmenim. 1972 yılında Çalımız'ın Akkent Mahallesi'nde dünyaya geldim. İlk ve orta öğretimimi Akkent'te, liseyi İzmir Atatürk Lisesi'nde okudum. Üniversite hayatımı da Nile Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde tamamladım. 27 yıllık meslek hayatım var. Öğretmenliğimizin yanında da tabii yurdun çeşitli yerlerinde Adıyaman'da görev yaptım. Kısa kısa diğer yerlerde yurdumuzun değişik yerlerinde görevlerim oldu. Sonra Çal'a geldim 2005'te. 2005'te bugüne kadar da Çal Gazi'de öğretmenlik yapıyordu. Şimdi artık siyaset için bir ön hazırlığımızı yaptık. Adaylığımız da açıklandı. İnşallah Çal'ımıza faydalı olacak. Tabii öğretmenlik yaparken ikinci üniversiteyi okudum. Sosyoloji bölümü mezunuyum. Ee, her öğretmenin sosyolojiyle ilgili bir takım işte felsefeydi, psikoloji, çocuk gelişimi bunları okuması, bu iş disiplini alması gerektiğini inanıyorum. Satranç hakemliğim var. İl satranç hakemliği de yaptım. Sektör hakemliğine kadar yükseldim. 2014'te milli hakem olacaktım. Fakat 2014'te de siyasete atıldım. Sonra satrançla ilgili artık şeyi askıya kaldı. Onunla ilgili artık tam bir şey yapamadım. 2014'te ön seçimle gelmiş bir adayım. Beş tane aday arkadaşımız vardı. Onlarla bir ön seçim sonucunda 2014'te çalın adayı bendim. Tabi seçim sonucu istediğimiz gibi olmadı. Fakat o günden bugüne sahalardayım. Alan hakimiyetim vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabiri caizse mutfağından, özünden gelmiş bir insan. Bu dönem Çal'da güzel şeyler olacak. Sahadan gelen bilgiler o doğrultuda. Çalışmalarımız bu doğrultuda. İnşallah Çal halkımızla birlikte kazanıp bu değişime 31 Mart'ta bu değişimi zaferle taşlandıracağız efendim. Sizin sorularınız varsa evet, sorularınız Başkanım, e, seçimleri kazanırsanız yani tabi her aday çıktığında belirli bir takım projelerle ve vaatlerle e, çıkıyor. Sizin e, adaylığınız da kesinleşti. E, çal için geliştirdiğiniz, düşündüğünüz projeler nelerdir? E, onlar için biraz da bilgi verirseniz, çal için. Tabi, tabi efendim anlatalım. Şimdi bu e, projelerle ilgili başkan ve bir ekibi olacak. İlçe örgütümüz, ilçe başkanımız var. Arkada bir İkisinin arasında da bir ekibimiz var bizim. Liyakatlı kadrolar dediğimiz kadrolarımız var. İçinde ziraatçısı olan, ziraat mühendimiz olan, inşaat mühendisi olan, avukatlarımız, yerel yönetimleri bitirmiş dostlarımız yaklaşık 11-12 kişiden oluşan bir ekibimiz var. Bunlardan da fikir alarak projelendirme aşamasında Tabii büyükşehir adayımız da birlikte yani Büyükşehir'le yapacağımız projeler var. Çal Belediyesi üzerinde yapacağımız projelerimiz var. İkisinin ortak noktada buluştu. Birlikte yapılacak projeler var. Çal'la ilgili yani ben tabii ki adaylar ortaya çıktığında daha ayağa yere basan projelerle alanda olacağız ama mesela en büyük projelerimizden bir tanesi tersine göç projemiz var bizim. Çok önem verdiğimiz, üzerinde önemli durduğumuz. Şimdi bakıldığında 2014'te çalın nüfusuyla ilgili yani nüfus sayımıyla ilgili 21 bin, 22 bin bareminde bir nüfus vardı çalda. Yıl 2024 gelindiğinde 17 bin, 18 binlerdi. Yani ilçemiz nüfusunu kaybetmek üzere. Ki bu nüfus kaybı hem ekonomiyi etkiliyor, efendim eğitim hayatını etkiliyor, efendim sanatsal faaliyetleri, kültürel faaliyetleri etkiliyor. E bu noktada biz önce durduralım, teşhisi düzgün yapalım. Niçin bu göç oluyor? Neden insanlar ilçede durmuyor? İle ve hatta başka yerlere gidiyor. Tespiti noktasında işte ekiplerimizle çalışıyoruz. Sonra da tersine göçüp tersine çevirme adına yapacağımız hamleler var. Biz bu projemize çok önem veriyoruz. İnşallah bunu tersine çevireceğiz. Çalıp gerçekten daha iyi yerlere getirmek için elimizden geleni yapacağız. E şimdi temsilde de sıkıntı oluyor. 2014'te 13 artı 2 mevzuyesi temsili varken bugün bir kontenjanı ve on meclis üyesiyle <laughs> temsil edilecek çam. Yani temsilden üç tane belediye ve değerli üç tane belediye meclis üyesini kaybetmiş. Yani ilde üç belediye meclis üyesini az gönderecek çam. Yani temsiliyet noktasında da bir sıkıntı oluşmuş ya. Yani. <laughs> Sayın Buyurun. gençlerle ilgili bir projeniz var Var mı? efendim. Siz anlatır mısınız? Tabii anlatırım. Gençlerle ilgili projemiz tabii her belediye başkanı kendi ilçesiyle ilgili efendim sosyal test yapacağım onlara daha güzel imkan sunacağım diyor. Bizde böyle böyle bir projemiz var ama içi boş oluyor. Yani içini doldurmak lazım. Gençler çalda durması adına, gerçekten orada iş imkanı adına efendim kendi sosyalite haklarını, sosyal sosyal yaşamlarını idame ettirme noktasında orada olması lazım. Biz bunun içini şu şekilde biraz açarak dolduralım. Çocuklarla da harmoni ederek, onlarla da birleştirerek bir projemiz var bizim. Ee, şöyle ki daha çok eğitim baz alınarak yaptığımız bu proje var. Devir, internet devri, bilişim devri, efendim, küresel dünyada hepimizin sosyal medya gücü hepimizin takdiri. Şimdi burada çocuklarımızın kendi inter yani belediyenin verdiği haklardan yararlanarak internet haklarından yararlanarak işte Instagram'ını kurabildiği, yazılım <laughs> işini yapabildiği, efendim işte robotik kodlamayı yapabildiği bir <laughs> uygulama sahası, profesyonel bir ekiple bir uygulama sahası yaratılması lazım. Çocuklar ve gençler birbiriyle abi kardeş ilişkisiyle artı rol model alacağı üniversite öğrencileriyle efendim işte çalımızın değerlerinden olan işte bir ağ kişisini getirerekten bakın işte bu arkadaşımız Ahmet Hakan işte bir öğretmen olmuş. Şu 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 aşamalardan geçmiş diyerekten bir rol model efendim örneği de vererekten gençlerimizle ilgili bir sosyal tesis projemiz olacak. İçini daha çok ilimle, bilimle donatılacak. <laughs> Bu Merkez Efendi'deki bir kütüphane örneği var mesela. Ben orayı zaman zaman gider, benim kızım da etkin kullanıyor. Oralara bakarım. Daha çok çocukların o eee Kütüphaneyi kullandıktan sonraki o dışarıdaki muhabbetlerine takılırım. Biraz dinlerim yani bana müsaade ettikleri ölçüde dinlerim. Kendi hayatları yani bu ileriki mesela işte 40 yaş 35 yaş grubuyla 18 yaş grubu arasındaki paylaşımları sosyal ihtiyaç anlamındaki paylaşımları da gerçekten bir uçurum var gençlerimiz. Yani bu bağı da çözmek lazım. Aynı dili konuşmak lazım. Efendim aynı havayı teneffüs ediyoruz ama bazen kendi çocuğumuzla bile aynı dili konuşamıyoruz mesela evde. Bu işte sosyal medyayı doğru yönde efendim evrilmesi lazım. Tam oturması lazım. E bir de Çal'da e, çocuklar konusunda ve gençler konusunda dezavantajlı durumlar oluşuyor. E, işte bu tabi gelen anlamda eğitimle de alakalı. Adam taşımayla köyden Çal'a geliyor, liseyi işte puantajlı okullar var. Malum, Denizli'de. Dört, beş tane. Orayı kazanınca da bu tarafa geliyor. Niye bir tanesi Çal'da olmasın? Gençlerle ilgili. Efendim, işte Anadolu Lisesi mi? Var ama diğer meslek grupları ile ilgili ara eleman yetiştirilen kurumların da donatılması lazım. Gençlerle ilgili. Ahmet Bey, buyurun. Ee, çal dinamik bir şehir. Yani deniz açısından baktığında çal önemli bir şehir. <laughs> ee, çalın sokakta konuşulan veya orada en büyük sıkıntısı nedir? Çözüm önerileriniz var mı bu sıkıntılara yönelik? Evet. Bu işte temin de dediğimiz gibi tersine göçle ilişkilendirelim. İşsizlik gençlerimizin iş imkanı sıkıntısı var. Çalda durmak istemiyorlar. Ya şimdi bir takım e, i̇slam edilen yerler var ama maaşı da doyurucu olmuyor. Efendim, oğlum. gençlerimiz daha çok denizli tercih ediyor. Hatta şöyle esprili bir dille buna yanıt verelim. Bir e, kafede bir kahve içiyor, bir selfie yapıyor. Bugün böyle olsun dedik diye şeye koyuyor. Yani şimdi o daha cazip geliyor. Aynı ilinti içerisinde değerlendirmek lazım. Biz gençlerimizle ilgili e, projelerimizde, İslam noktasında inşallah e, oraya güzel yatırımlar yapacağız. E, Detaylandırmayın efendim, çünkü sahada rakiplerimiz olunca bunun altını güzelce doldururuz. Çal'da gördüğünüz gibi genelde oy bölme durumları yaşanıyor. Yani e, baktığımda 2019 seçimlerinde DSP'nin çok ciddi bir oy böldüğünü ve seçimin kaderini etkilediğini görüyoruz. E, siz bu dönemdeki İYİ Parti'de yanınızda olmayacağınızı söylediniz. Yani resmi açıklama bu şekilde. Evet. 14 puanlık bir fark var son e, seçime baktığınızda. Bu farkın nasıl kapanacağını düşünüyorsunuz? Yani o 14 puanlık fark hem daha fazla bölünmüşlük varken nasıl kapanır? Tamam. Şimdi şöyle... <laughs> Sizin söylediğiniz <laughs> yerel seçimle ilgili. Evet. Evet. Genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi çaldı, iyi oy alır ve birinci bitirir. Yerelde tabii yerel faktörlerde e, aday menşeli oy bölünmeleri evet. oluyor. Şimdi 2019 yılındaki o hadise tabii ittifakla alakalı bir şey. İttifakla alakalı bir şey. E, millet çal gibi bir yer, demokrat bir yer, kültür olan bir yer. Efendim Millet İttifakı'na verildi, iyi Parti'ye verildi. Şimdi orada parti etiğini efendim kullananlar oldu. Ben alttan biri olarak buna cevap vereyim. Yani bir aday profiliyle değil de halkın siz sokağa zoruz ben de sokağın nabzıyla cevap veriyorum. Kesinlikle. Dediler ki işte bir kısım insanlarımız, biz bu ittifakı istemiyoruz kardeşim, <laughs> üçüncü bir yol istiyoruz dediler. Üçüncü yolu tercih eden insanlar da Öyle bir oy bölmeye, sizin tabirinizle oy bölmeye gitti. Sonuç kaçınılmaz oldu. E, o aday arkadaşımız seçimi üçüncü bitirdi ama 3100 oy aldı. Millet İttifakı'nın adayı 4000 oy aldı. Şu anki belediye başkanı 5600 gibi bir oy aldı. Yani. Bölme orada tamamen bu ittifakın tam anlatılamaması ve insanlarda vücut, çal insanında vücut bulması, bulamamasıyla oldu yani. Gerçekteki durum budur ama tabii bu siyasettir, değişik sokak ağzıyla ya da tevatürle söylenen şeyler vardır. Kimi adaya bunu yorar, kimi meclis üyesine efendim bunu atıfta bulunur ama gerçekte çalın. Yani sokaktaki genel halkı şudur, üçüncü bir yol istedi halkımız, öyle bir çıkış noktası aradılar. Ama şimdi de Milli ittifakı yok, ee, Evet. ayrıldı yine iyi partinde de alay olacak. Aday şu an. Yani e, şeyde de e, Çal'da da iki dönemdir e, görev yapan bir Cumhur İttifakı'nın evet. belediye başkanı var. Evet. Yani dolayısıyla kendinizi bu noktada Nerede koşullarda evet. Söylüyorum. İddianızı ya. alayım. Alalım. <laughs> Şimdi e, dedikleriniz matematiksel mantığa göre haklı. Fakat sokaktaki tavır önemli değil. Yani o sizin dediğinizle ilgili. Sokaktaki tavır değişim istiyor. Biz alanda gördüğümüz bir değişimden yanalar. Ya artık Sayın Fethi Akça, bizim arkadaşımız, görüştüğümüz, sokakta gördüğümüzde merhabalaştığımız, telefonlaştığımız bir arkadaşımız. 10 yıldır belediye başkanı. Tabii ki. Bir yorgunluk bizim açımızdan ya. Yani. Bir yorgunluk olduğu kesin, bir değişime çalın gebe olduğu kesin. Partimizin aday menşeli arkasında birlikte olacağı da kesin. Çünkü Çağal 2014'te de beni getirdiklerinde ön seçime evrilmişti hadise. Ama bu dönem e, yani tabiri caizse kavgasız, dövüşsüz, patatsız bir aday tespitine gidildi. Son derece de güzel oldu. Tabii mutlaka memnuniyet noktasında bizim ismimizle ilgili memnun olmayan insanlar vardır. Abilerimiz vardır, aptallarımız vardır. Bizim işimiz birleşe birleşe kazandık. Durumları anlatmak. Efendim durumu demek. Diğer aday, aday arkadaşlar için ben adayım. Pemeden geçmiş resmi kazanmış bir adayım. Fethi Bey aday adayı. Yüksel Bey aday adayı. Hakan Bey aday adayı. Mutlaka oradan da bir ama birliktelik sağlanacak. Ama bir ayrılık söz konusu olacak. Üçüncü belki bir dördüncü yol olacak çalda. Bunu altını çizerek söylüyorum bir dördüncü yolda olabilir yani. Çünkü toplumdaki çaldaki nabız bu sizde zaman zaman oraya gittiğinizde yaptığınız röportajlarda illaki bununla karşılaşacaktır. Karşılaşacaksınız yani. Oysal anlamda da bu farkı nasıl kapatacağız? Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy kült bir oyu var oldu 4000 4500 bareminde. Tabii bu genel şeylerde değişebiliyor. Bazen 6000'e çıkıyor, pik yapıyor. Bazen işte bir söylem oluyor, bir şey oluyor. O seçimlere denk geliyor. 300 500 azalma oluyor ama bizim hedefimiz seçimi kazanmak. <laughs> birleşe birleşe kazanmak. Yani İyi Parti'nin e, adayı olması, Fetakçı'nın Cumhur İttifakı'ndan çıkması ya da diğer adayın üstünde evrilmesi de biz şunu diyoruz. Gönül ittifak yapacağız. Gönül ittifak yapacağız yani. E, bu noktada <laughs> sayıyı kesinlikle altı bin lira, yedi bin lira çıkaracağız. Ne yani? Buyurun. Mustafa Karakon'a hayırlı uğurlu olsun inşallah. Teşekkür ederim. <laughs> Yüksel Bey basın çıkanınıza geldi. Yüksel Bey ben ekonomisi bir hediye ekonomi <laughs> Evet. Orada TC ibaresini gündeme getirmişti. Evet. Şimdi geçtiğimiz seçimde bunun çok fazla tartışması oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanan belediyeler TC ibaresini koydu. Sizin düşünceniz ne olacak? Benim düşüncem tabii ki orada. Biz kazandığımızda Türkiye Cumhuriyeti devleti OTC logosunu oraya yerleştireceğiz. Yüksel Bey e, bir çal belediyesi değil efendim. Yani bugün baktığımızda Bozkurt'ta da TC ibaresi vardı. Merkez Belediye belediyemizde var. Babadan da var. Sevin Sağ'da. Yani big. yani e, biz de kazandığımızda o ibareyi oraya koyacağız. Yüksel Bey tabii orada söylemesi hem adaya destek noktasında hem bir de aynı kültürden insanlar değil, akademisyen kendisi, eğitimci, nerede eğitimci? biz bazen konuları detaylandırırız ama bu hassas nokta. Bu sadece çal özelinde, deniz özelinde bir sorun değil. Türkiye özelinde bir sorun bu. Yani bakıldığında e, yani ben şunu demiyorum kesinlikle e, Fethi Bey'in böyle bir algısı olduğuna inanmıyorum. Fethi Bey de ister oraya Cumhuriyet Devleti'nin TCV logosunu koymak ama onu bizzat kendine sorarsanız daha iyi olur. Şimdi biz genel siyasetin dışında biz konuşmamız lazım. Yani bizim iddiamız şu. Bu arkadaşlar iki turla, üç turla biz beş turla getireceğiz. Altı turla getireceğiz. Dinamik katlolarla mücadele edeceğiz. Efendim. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlık sebebi anayasada vücut bulan ilkeler Cumhuriyet'in değerleriyle ilgili mutlaka görülmesi gereken, olması gereken iç dinamikler olacaktır yani. Teşekkür ederiz. Hayırlısı. Çok sağ olun.